Selam arkadaşlar, AkvaryumKolik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle JBL'in bu 6'da bir aradaki test kitini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu test kitinin vallahi ben internette, YouTube'da çok videosunu göremedim. O yüzden size çekmek istedim bu videoyu. Arkadaşlar bu 6 testi bir arada gösteriyor bize. Nitrat, azot, genel sertlik, karbonat sertliği, işte pH değerini ve sudaki serbest klor seviyesini görebiliyoruz. Şöyle bir test çubuğu çıkıyor. Bu çubuğu işte bizim akvaryum suyunun içine batırıyoruz arkadaşlar. Birazcık içinde böyle gezdirdikten sonra çıkartıp bir dakika bekliyoruz ve çıkan değerleri anlıyoruz ne olduğunu. Akvaryumlarımızda bu nitrat ve azot döngüsünü belirli aralıklarla test etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli bir değer bu çünkü bu. Bazen hiç haberimiz olmadan da bu nitrat patlaması olabiliyor akvaryumlarda. Yani çoğu hobici gerçi işte atıyorum bir balığa 200-300 TL para veriyor ama şuna bir 100 TL vermeye eriniyor. Bence önemli. Yani bizim ülkemizde genelde aslında bu biraz kulak ardı ediliyor. Ama bence her evde, her hobicide olması gereken test kitleri bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi ben 2 haftada bir falan kontrol ediyorum. Bizim şöyle bir şey var yalnız, benim akvaryumlarda çektiğim bir sıkıntı var. Benim genel sertlik, sudaki genel sertlik biraz fazla çıkıyor arkadaşlar. 21 artı 21'in üstü görünüyor. Bayağı bir sert. Acaba dedim hani herhangi bir suda bir bozulma mı var veya suyu sertleştiren bir etken mi var diye düşündüm akvaryumun içinde. Ama sonra şebeke suyunu da tabii test ettim ondan sonra. Ama şebeke suyu da aynen o şekilde çok sert çıktı. Ben İstanbul tarafında, Maltepe tarafında oturuyorum. Bizim galiba şebeke suyunun genel sertliği biraz fazla. Bunu düşürmek için de belirli malzemeler var ama hiç o toplara girmeyeceğim. Şu an balıklarda herhangi bir olumsuzluk yok çünkü. Dediğim gibi ne yaptıysam düşüremedim arkadaşlar. Eğer sizin bir tavsiyeniz varsa muhakkak bana yorumlarda belirtin. Suyun genel sertliği nasıl düşüyor diye. Veya bana bir ileride çok farklı bir problem açar mı? Onu da belirtirseniz sevinirim. Şimdi sizle beraber bu testleri yapacağız arkadaşlar. Bu test kitini arkadaşlar dediğim gibi suyun içinde bu şekilde biraz gezdiriyoruz. Tabi bıcırcıklar yem zannediyor, geliyor. Bu da sanırım hamile. Bu da yakında doğurur.
Yani bu kadar yeterli. Şimdi tam bir dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika sonra öğreneceğiz neyin ne olduğunu. O arada dediğim gibi bir daha sayayım ben. Bu 6'da bir arada test kiti diye geçiyor arkadaşlar. En baştaki bu gördüğümüz NO2 nitrat seviyesini gösteriyor. Onun altındaki azot. Bu iki değer zaten bizim için çok çok önemli. Yani bu akvaryum hobisiyle uğraşanlar bu iki değerin ne olduğunu zaten çok iyi biliyorlar şu an. Benim bahsettiğim GH bu genel sertlik de bu. Üçüncü. Bu da suyun karbonat sertliği arkadaşlar. Bu pH ile doğru orantılı. Karbonat ne kadar yüksek olursa karbonat sertliği, pH değeri de o kadar düşük oluyor. Yani aslında bu çok önemli bir faktör akvaryumlar için. Yani karbonat sertliğinin çok yüksek olmaması gerekiyor. Çünkü bu sefer de pH'imiz çok düşüyor. Onun altında gördüğümüz gibi zaten pH var. Onun bir altında da arkadaşlar sudaki serbest klor seviyesini gösteriyor. Şimdi zaten yavaş yavaş renklerimiz belli olmaya başladı. Ben şunu şöyle yanına koyayım. Size bir şekilde tek elle bunu göstermeye çalışacağım ama hiç beceremiyorum tek elle iş yapmayı. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. İlk önce şeyden başlayalım. Şöyle. Evet, azotla bakın şöyle parlama yapıyor. Evet, hangi renge yakın? Şuradayız. Herhangi bir sıkıntı yok azot ve nitratta. Ama dediğim gibi genel sertlik arkadaşlar. Yani yüksek, hatta bugün biraz daha düşmüş, buna yakın. İlk defa bu değeri görüyorum sizinle beraber. Normalde hepsi böyle pembeydi. Bugün bir tık olumluya dönmüşüz. İyi, buna sevindim. Şu an kendi kendine düşmüş. Suyumun bu pH, yok pardon özür dilerim. Karbonat sertliği de o da iyi durumda. Gördüğünüz gibi. pH'ım da sanırım 7.2. Sudaki klor seviyem gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet 0. İşte bu şekilde yani benim içim çok rahat oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi 2 haftada bir falan bunu ölçüyorum. Ben de yaklaşık 5-6 tane tank var. Hepsini ölçüyorum. Yani dediğim gibi %120 TL arası internette bulabilirsiniz bunların fiyatını. Ama işte içim rahat ediyor. Yani işte bu sudaki değerleri görmek, bilmek gerçekten insanın içini rahatlatıyor. Yani acaba balıklarda herhangi bir olumsuzluk veya ters bir hareket gördüğünüz zaman hemen bu test kitlerinden suyun değerlerine bakabilirsiniz. Bugün bu ürünü tanıtmak istedim. Dediğim gibi YouTube'da çok fazla videosunu da görmediğim için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.